Benim de param yok. Yani param yoksa zaten paranız olmadığı için yapmanız lazım. Buralara girmeyeyim. Yani ben girdiğim zaman benim bakış açım çok farklı. Şey gelebilir. Ters gelebilir. Kimseyi de kırmak niyetinde değilim. Ama esas parası olmayanın zaten yapması lazım. Çünkü paran yok. Ve para kazanman lazım bunu işi halletmek için. Ama ben param yok ve bununla ilgili kendimi kitlersem bu para hiçbir zaman için olmayacak bende. Buradan para kazanmak aklınıza yattıysa o zaman şunu düşüneceksin. Ya ben bu parayı nasıl para ne eder? Ne bir şekilde bulurum ve buna başlarım. Biz onun için arkadaşlar alışveriş kredisini falan sisteme entegre ettik. Örnek veriyorum, paranız yok ve şeysiniz diyelim. Ama sistemde 36 ay krediyle mağazayı alma şansın var. 36 ay. Ya aylığı 300 liraya falan geliyor herhalde. 300-400 liraya falan geliyor sanırım. O öyle bir rakama. Yani sen gerçekten bunu yapmak istiyorsan aylık 400 lira da ödeyerekten de bu mağazayı ne yapabilirsin? Krediye başvuraraktan da alabilirsin. Gerçekten ben bu işte gönüllüyüm, niyetliyim ve ciddiyim yapmıyorum. Neden? Aylık 300 lira da aylık 3000 lira kazan. Örnek veriyorum. Sadece minimum örnekler veriyorum. 300 lirasını şeye ver, taksidine ver. Geriye kalan 2500-2700 lirasını kazanç elde et. Ya da örnek veriyorum aylık kazan 15.000 lira, 500 lirasını takside ver. Geriye kalan 14.500'ü cebine nakit olarak koy. Ve bunları yapmakta için de büyük bir zaman dilimine de ihtiyacınız yok. Tuğba Hanım, benim de param yoktu ama hanımlarla altı... Ha, tamam Tuğba. <laughs> Süper. Bunu anlatmıştı bana birisi. Benim de param yoktu ama hanımlarla altın günü ayarlayıp aldım. Daha yeniyim ve sayfalarımı hazırlama aşamasındayım. Çok az bilgiyle. Bu vesileyle Ege Bey'e de desteği için çok teşekkür ediyorum. Her zaman yardımcı oluyor. Tuğba Hanım, sizi tebrik ediyorum. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani alın ya, size müthiş bir örnek. Aklıma gelmemiş. Hatırlatmanız çok güzel olmuş. Anlatabiliyor muyum? Yani siz yeter ki para kazanmakla ilgili böyle bir şeyi kafaya koyun. Kafaya koyduğunuz andan itibaren bunu mutlaka bir yolunu bulursunuz. Mutlaka mutlaka bulursunuz arkadaşlar. Emin olabilirsiniz.